İsa Aleyhisselam'a kim geldi? Cebrail Aleyhisselam geldi. Cebrail Aleyhisselam ona beş tane hediye getirdi. Bunların her biri yüzer kere okunuyor. Bugünlerin esas zikri bunlardı. Milyon haseneye tekabül ediyor. Milyon günah olsa sildiriyor. Cennette on bin derece kazandırıyor. Bu zikirleri yaptığı gün yapan kişi dünyadaki bütün Müslümanlar, Arafat dahil. Eğer bir adam Arafat'ta vakfede olsa ama bu zikirleri yüz kere yapmamış olsa burada yapan ondan eftal oluyor. Bak dikkat et. Dünya halkı içerisinde en ibadetli kişi olma vasfına nail oluyor. yetmiş bin melek semadan inip kendisine dua diyor. En mühimi Allah Teala ona rahmetiyle bir özel bakıyor. Rahmetiyle bir kere tecelli ederse, bir adama nazar ederse ebedi azap etmeme sözü veriyor. Bunların yalnız her birinin fazileti farklı. Yani onun için ben hepsini yapamam. Hele o beşincisi bayağı uzun. Yüz kere de zor. Yani dördünü yüz kere yapın. Beşincide zorlansanız en az onda on kere yapın diyorum ama ben diyorum tabii yani benim dediğim neyse. Yani esası yüz kere söylüyor. Umeyr el-Leysi radıyallahu anh buyuruyor. Bu beş dua on günlerde getirdi. Bu beş dua yap ki Allah Teala nezdinde bu on günün ibadetinden daha sevgilisi yoktur. Birincisi yüz kırk yedinci sayfa. Beş zikir. Hep bildiğiniz. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülk ve lehul hamd. Yuhyi ve yumit. Biyedil hayr ve alâ şeyin kadir. İkincisi bu yüz kere okunuyor. Sayfa yüz kırk sekiz. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. İlahen vahiden sameden lem yettehiz sahibeten ve la veleda. Üçüncüsü, eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülk ve lehul hamd yuhyi ve yumit ve hayyul la yemut. Biyedil hayr ve alâ şeyin kadir. Dördüncüsü, hasbiyallahu ve kefa semi'allahu limen da'a leyse verâ'ellahi münteha. Bu yani hakikaten bu birle dört çok böyle ağza kolay geliyor da ikinci, üçüncü bir de müteşabihat var. Beşincisi uzun. Allahümme lekel hamdü kellezîne kul ve hayran mimmâ nekul. Allahümme leke salati ve nusuki. Kurban da var burada ve mahyâye ve memâti ve leke rabbi turâsi. Allahümme ne'udhu bike min azâbil kabri. Kabir azabından ve müşşeddâtil hem kafa dağınıklığı. Sana sığınırım diyor. Hepimizin kafamız öyle dağınık ki toparlayana kadar öleceğiz. Bu kafa dağ, işlerimin dağınıklığını topla diyor. Allah'ım niye selüke min hayri mâ tecrî bîre. Rüzgarın getirdiği hayırları isterim diyor. Çünkü bütün mikroplar, bütün hastalıklar yelle geliyor. Onun için hayır istediğin zaman bütün şerler, rüzgar sana hiçbir sıkıntı getiremiyor. Yani kaderin sırrı.
Bu da okunuyor. Havariler dediler ki bu duaları okuyanın sevabı nedir? Buyurdu ki işte birincisini yüz kere okuyan bütün mahlukattan eftal amel sahibi oluyor. İkincisini yüz kere okuyan bir milyon hasene yazılıyor, bir milyon seyyiye siliniyor, cennette on bin derece alıyor. Üçüncü yüz kere okuyan gökten yetmiş bin melek iniyor. Sırf onun için ellerini açıyorlar, ona dua ediyorlar, feyiz bereket yağdırıyorlar. Dördüncü yüz kere okuyan bir melek bu zikri ağzından çıkar çıkmaz alıyor, Allah Teala'nın mekandan münezzeh kabul makamına götürüyor. Rahman Teala o zikir huzuruna gelir gelmez bunu okuyan kulum diye ona bir özel bakış yapıyor. Hangisi o? Hasbiyallahu ve kefâ, semiallahu ve aleyhse ve rahmete. Allah bir kere rahmetle baktım, ebedi bedbaht olmaz, ebedi mahrum olmayacaktır. Beşinci de diyor ki, bu bana ait bir duadır. İsa Aleyhisselam diyor, Allah-u Teala sevabının açıklamasını yapmam için izin vermedi diyor. Beşincinin sevabı açıklanmadı. En uzunu da o. E zaten sevabı da belli değil. Onun için biz öbürleri okumuyoruz. Halbuki bence o sevabı belli olmayan da ne var acaba ki? Bunun sevabı hafsalemiz mi almayacak acaba ki derim. Benim kafam böyle basıyor yani tersten. Bence ona da önem vermek lazım beşinciye. Efendim, Kurban Risalesi burada dört beş sayfa sürdüğü için e, dergide yer yok, oraya havale ettim yani. Bir tek faziletini size hatırlatmak için dergiye koydum. İki paragraf ama öbürleri şey. yüz kırk yedinci sayfada bu faziletler başlıyor. Efendime sana söyleyeyim. yüz kırk dokuzda duaların okunuşu bitiyor. Faziletler yüz elli bire kadar devam ediyor.